Oğlum Ardahan nereden çıktı? Manyak mısın sen?
Ailesi oradaymış Ali. Onlarla tanışmaya gidiyorum. Evleneceğiz ya şimdi biz. Hayır diyemiyorum ben bu kıza Ali.
Lan sümük, kendine gel oğlum, saçmalama. Büyü mü yaptılar sana, ne yaptılar anlamadım. Gökhan bak senlik işler aslında bunlar.
Hadi lan oradan. Şerefsiz.
Ya ben niye gidiyorum Ardahan'a? Bir de otobüste gidecekmişim. Ben gitmem otobüste Gökhan. Gökhan. Ay bu da gitti.
Kanka Ardahan ne ya? Ha sen nasıl kabul edersin böyle bir şey? Yılların kazanovası bir de yüzük takmış.
Başkan ben hayır diyemiyorum bu kıza. Büyü yaptı galiba bana. Evet evet büyü yaptı. Oğuz demişti.
Çıkmıyor mu?
Acıyor. Çıkmıyor.
Çıkarmak istiyor musun peki?
İçim böyle istiyor ama dışım diyor ki dur diyor.
Uy Nuri Papatsu.
Merhaba. Ben Ahmet Gültekin. Bu evin sahibiyim. Evimi boşaltmanızı istiyorum. Derhal.
Ahmet Bey. Ya o şey dergiler vardı ya. Sizin değil mi onlar ya? <laughs> Var ya zevklerimiz o kadar benziyor ki hele o sekizinci sayfada abi.
Lan Onur dur ya dur. Sırası mı şimdi? Nasıl olur? Biz Ercüment Sabır'dan kiraladık burayı. Ev onun. Ya burası onun.
Yok, evin sahibi o.
Hemen boşaltın evimi.
Evet. Yan bastığımızın resmidir.
Ne yaşadık biz?
Ya Osman Aga. Kapıyı açık unuttu kapıcı, bak görüyor musun?
Ben Ardahan'a gidemem artık ya. Yeter bu kadar yeter. Çok rabarba yapıyorsun çocuklar ama yeter. Az kısın rabarbayı ama ben sana söyleyeceğim. Gerçekten.
Susun! Bu kim? Ahmet Gültekin! Benim kariyerimi baltalayan adam.
Nasıl ya? Ne kariyeri?
Rahmetli karımın abi.
Hangi rahmetli acaba?
Ayten. Bu apartmanın sahibi Ayten. Hem Ayten'in ağabeyi hem de aynı zamanda benim eski can dostum, can yoldaşım, can kardeşim.
Bir zamanlar çok iyi arkadaştık. Ahmet'in yayın evi vardı. Benim şiir kitabımı basacaktık. Her şey yolunda gidiyordu. Benim şiir kitabım basılacaktı. Ta ki Ayten'i görene dek. İlk gördüğüm anda aşık oldum. Güzel gözlerine vuruldum. Anlayacağınız kara sevda. Ama o aşkımıza karşı çıktı. Ayrılmamızı istiyordu. Kabul etmedik. Direndik. Kariyerimi bitirmekle tehdit etti. Elinden gelen tek şey de oydu. Kötü bir adam o. Hep kötü kalacak. Ahmet Gültekin! Sen benim nefretimsin!
Nasıl yani ya? Bu ev kimin şimdi?
Ben hiçbir şey anlamadım. Ortalık yaprak dökümü oldu iyice.